Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Çok güzel integral ve fonksiyon sorularıyla karşınızdayım. Hemen başlayalım. Dik koordinat düzleminde y eşittir fx eğrisinin grafiğinin bir bölümü ve y eşittir a doğrusunun grafiği verilmiştir. İntegral bir bölü ikiden ikiye f iki x dx on olmak üzere mavi boyalı alanların toplamı on iki birim kare olduğuna göre a kaçtır? Evet değerli arkadaşlar, şimdi bu mavi boyalı alanlara a diyelim, B ve de C diyelim arkadaşlar. Bunların toplamı a artı b artı c eşittir on iki birim kareymiş. Evet. Şimdi burada değişken değiştirme yaparsak f'in içinde ne var? iki x. iki x senin adın u olsun dersem türevini alıyorum iki dx ne oldu arkadaşlar? Du. İntegral, şimdi sınırları da değiştiriyorum. X gördüğüm yere bir bölü iki yazarsam burada iki çarpı bir bölü iki bir yapar. Evet, üst sınır iki idi. X yerine iki yazarsam iki kere iki dört yapacak. F iki x gördüm arkadaşlar. iki x'e ne demiştim zaten? U çarpı dx var. Dx'i buradan çektiğim zaman du bölü iki yapıyor arkadaşlar. Du'yu buraya yazalım. bir bölü ikiyi buraya yazalım. Eşittir onmuş. İçler dışlar yaparsak şu iki bir bölü iki buraya geldiği zaman arkadaşlar yirmi yapacak. birden dörde fu du yirmiymiş. Şimdi birden dörde ne demek arkadaşlar? Burada fu du, fx dx aynı şeylerdir. birden, evet birden dörde kadar eğri altında kalan alana bakacağız. Burası bir birim. Y eşittir A doğrusu olduğu için burası A. bir kere A, A olacak arkadaşlar şu alan. Aynı şekilde burası bir, burası A olduğu için burası da A olacak. Bu integralin eşiti nedir? A, B, C'yi toplayacağız. Bir de A, A, iki A gelecek arkadaşlar. Yani şu alanların komplesini kaplıyor bu integral. O zaman A artı B artı C artı iki tane küçük A neye eşitmiş? yirmiye. A artı B artı C'yi önceden biliyoruz zaten değerli arkadaşlar, on iki. on ikiyi sağ tarafa attığımız zaman iki A eşittir sekiz. A buradan dört çıkar arkadaşlar. Cevabımız Denizli olur. Evet, ikinci sorumuz bir eğri verilmiş, teğetleri verilmiş arkadaşlar. F ikinci türev x çarpı f'in türevi x dx neye eşittir şeklinde sorulmuş. Burada f'in türevi x'e u dersek, senin adın u olsun, türevini alıyorum. F'in ikinci türevi x dx ne oldu değerli arkadaşlarım? Du. Şimdi integral sınırlar da değişti. Bu eksi biri x yerine yazıyordum. Yazarsam x yerine arkadaşlar burası artık f'in türevi eksi bir oldu sınır. dört yazarsam da x gördüğüm yere buraya dört yazıyorum. F'in türevi dört oldu üst sınır. Evet. F'in türevi x'e ne demiştim? U. Bunun yerine u yazıyorum. F'in ikinci türevi x dx ne oldu arkadaşlar? Du. Şimdi f'in türevi eksi bir ne demek? Eksi bir noktasındaki f fonksiyonunun eksi bir noktasındaki teğetinin eğimi. Eksi bir noktası x'in eksi bir olduğu yer burası. Teğeti bu arkadaşlar. Eğimi zaten tanjant eşit. Tanjant kırk beşte bir. O zaman bunun yerine bir yazabilirim. F'in türevi dört. dört noktasındaki teğet kim arkadaşlar? Bu mavi olan arkadaşımız. Tanjantı altmış. Tanjant altmış da kök üçe eşit. U du oluyor. U yukarıya bir bindir. Bindirdiğini aşağıya indir. Birden kök üçe. Kök üç yazınca değerli arkadaşlar üç bölü iki oluyor. Eksi bir yazınca da bir bölü iki. iki bölü ikiden cevabımız bir olur. Evet, şimdi iki tane fonksiyon sorusu çözeceğiz. Bu aslında çok zor olan bir fonksiyona arkadaşlar küçük adımlar olacak. Şimdi f r'den r'ye fx eşittir. Bu ifade verilmiş olsun. F bir artı f sıfır nedir? Şimdi böyle sorsam çok basit oluyor. X yerine bir bir yazacağız hocam diyorsunuz. bir yazarsak iki üzeri bir iki. iki üzeri bir iki artı kök iki var. Artı sıfır yazarsak, şimdi f sıfırı buluyorum. X yerine sıfır yazarsam bir. X yerine, X yerine sıfır yazdım bir artı kök iki olur arkadaşlar. Şimdi burada payda eşitlememiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Ne yapalım? Bunu bir artı kök iki ile, şunu da iki artı kök iki ile çarpalım. Şimdi bir artı kök iki ile ikiyi çarpacağım. iki artı iki kök iki. iki kere bir iki. Kök iki çarpı bir kök iki bölü aşağısı da bir artı kök iki ile iki artı kök ikinin çarpımı oldu. Şimdi iki, iki daha dört yaptı. iki kök iki kök iki daha üç kök iki yaptı. Aşağıya geçiyorum. bir kere iki iki artı bir kere kök iki kök iki iki kök iki de buradan geldi. üç kök iki. En son kök iki kök iki iki. Dikkat ediyorsanız iki iki dört artı üç kök iki dört artı üç kök iki aynı şeylerdir. bir yapar. Değerli arkadaşlar, buradan çıkarmamız gereken sonuç şu. Dikkat ediyorsanız eğer iki üzeri x'li ifadeler var, aynısı var. Burada da bu tabanın karekökü varsa toplamı bir yaptığı zaman değerli arkadaşlarım sonuçta bir çıkıyor. Yani f bir ile, evet, veya şöyle diyelim f bir değil de fx ile f bir eksi x'in toplamı bir yapıyor arkadaşlar bu fonksiyonda. İsterseniz yerine yazın.
F bir eksi x'i bulun, toplayın. bir yaptığını göreceksiniz. Bu da aynı mantık mı arkadaşlar? Evet. üç üzeri x'ler aynı. üçün de karekök kök üç ise. Şimdi dikkat edin, yine bir bulacağız. F ikiyi bulalım. iki yazarsam dokuz bölü iki yazarsam dokuz artı kök üç yapacak. F eksi bire bakalım. Eksi bir yazarsam arkadaşlar buraya üç üzeri eksi bir. bir bölü üç. Burası da yine bir bölü üç artı kök üç arkadaşlar. Şimdi payda eşitlediğim zaman e, üç ile şu arkadaş yaptım. üç kök üç bölü üç olacak. Şunlar gidecek. Evet, yukarısı dokuz bölü dokuz artı kök üç artı bir bölü bir artı üç kök üç oldu arkadaşlar. Ya bunda farklı parantezlere alarak da yapabilirsiniz. Bu işlemi yaptığınız zaman yine bir olduğunu göreceksiniz. Şimdi burada geliyoruz. Evet. Asıl zor sorular bunlar. Bu soru tipini bilmemiz için öğrettim bunları. Fx eşittir. Evet. dokuz üzeri x bölü dokuz üzeri x artı üç ise bu ifadenin sonucu neye eşittir? birden iki bin on sekize kadar gidiyor. Şimdi burada değerli arkadaşlar yine herhangi iki tane toplamı bir yapan değer verseniz f sıfır artı f bir mesela neye eşittir diye sormuş olsaydı sıfır yazınca dokuz üzeri sıfır bir yapıyor. Bölü bir artı üç. F bir için dokuz bölü bir yazarsak dokuz üç daha on iki. Yani burası bir bölü dört artı şu dokuz bölü on ikide işte üç bölü dört, buradan bir yaptığını görüyorsunuz. Yani içlerinin toplamı bir ise sonucu birdir. Değerli arkadaşlar bir baştan bir sondan alırsak ne oluyor o zaman? bir bölü iki bin on dokuz, iki bin on sekiz bölü iki bin on dokuz, iki bin on dokuz bölü iki bin on dokuz yani bir. Buradan bir geliyor arkadaşlar. Bundan sonrakilerden de bir geliyor. bir geliyor. Şimdi burada kaç tane terim var? birden iki bin on sekize kadar iki bin on sekiz tane terim var. İkişerli alacağım için arkadaşlar bin dokuz tane ikili var. Her birinden de bir geleceği için cevabımız bin dokuz olacak arkadaşlar. Yani bundan önce işte burada ne var? F iki bin on yedi bölü iki bin on dokuz var. E dikkat ediyorsanız bununla bu arkadaşımızın toplamı yine nedir? iki bin on dokuz bölü iki bin on dokuzdan birdir değerli arkadaşlar. Her iki tane terim bire eşit. Toplam iki bin on sekiz terim var. İkili ikili seçtiğimiz zaman bin dokuz tane terim oluyor. Her birinden bir geliyor. bin dokuz oluyor. Bir tane daha pekiştirelim. yirmi beş üzeri x, dikkat ediyorsanız yirmi beş üzeri x yirmi beşin karekökü olduğu için bu bildiğimiz soru tipinden. Arkadaşlar bu aslında buradan yine topladığım zaman bu ikisi içleri bir yaptığı için arkadaşlar bir gelecek. Buradan da bir gelecek. Evet. Kaç tane bir gelecek? bir, iki, üç, on sekiz tane terim var. Evet. İkili kaç tane terim var? dokuz tane. Her birinden de bir gelecek. Cevap dokuz olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başarılar.